Haydi Efeler!
Bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstüne Tütene sonacak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benim, o benim milletimindir ancak.
Şile'mizin düşman işgalinden kurtuluşunun 102. yıl dönümünü tebrik ediyorum. Bugün burada 102 yıl önce bu vatan için nasıl can verildiyse, bugün de aynı kararlılık ve inançta olduğumuzu göstermek ve kahraman ecdadımızı anmak için toplanmış bulunuyoruz. Mensubu olmaktan gurur duyduğumuz aziz milletimiz, zaferlerle, destanlarla dolu şanlı bir geçmişe sahip olmakla beraber acı dolu günler görmüş, varlık ve yokluk mücadelesi vermiştir. Nitekim 93 Harbi, Trablusgarp Savaşı, Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı ve sonrasında 30 Ekim 1918'de imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması ile başlayan işgal yılları bu acı ve elem dolu günlerin yaşandığı zaman olmuştur. Ancak şanlı Türk milleti zilleti reddetmiş, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde direnmiş, mücadele etmiş, bağımsızlığına ve özgürlüğüne sahip çıkarak istiklal mücadelesini zaferle taçlandırmış ve nihayetinde 7 Ekim 1922'de Şile'mizi, 6 Ekim 1923'te Peygamberimizin müjdesi, Fatih'in emaneti, aziz İstanbul'umuzu işgalden kurtarmıştır. İşgalciler ay yıldızlı bayrağımıza selam durarak geldikleri gibi gitmişlerdir.
Bugün Şile'mizin şanlı tarihindeki en önemli dönüm noktalarından birini, kurtuluşumuzun 102. yıl dönümünü gurur ve minnetle kutlamak için buraya geldik. Hitit, Frigya, Lidya, Pers, Roma, Bizans ve Osmanlı İmparatorluğu'nun egemenliği altına giren bu kadim topraklar, Kurtuluş Savaşı'nın ardından bağımsız Türk milletinin bir parçası olarak özgürlüğüne kavuşmuştur.
Tarihte hep bağımsız yaşadı Türk milleti. İlk Dünya Savaşı'nda tattı heyhat zilleti. Müttefiki Almanya yenilince bu savaşta o da yenik sayıldı bu zalim yarışta. 1918 karanlık bir Ekim gününde acı bir antlaşmaya imza attı bilinmez atiye. Bu talihsiz antlaşma Mondros'ta yapıldı. Türk'ün bağımsızlığı tüm elinden alındı. Önce Yunan askeri çıkarıldı İzmir'e. Ardından yurdumuzu parçaladılar Sevril'e. Bunu gören Atatürk çıktı hemen Samsun'a, baş kaldırdı onlara, durmadı hiç heda. Kaynaştı milletiyle Erzurum'da, Sivas'ta kongreler düzenledi uzunca bu hususta. Vatanı kurtarmaya kesin karar verdiler. O azimle, inançla O azimle, inançla Ankara'ya geldiler. Ankara'ya gelen korkusuz temsilciler yurdu temsil etmeyi kesin bir görev bildiler. 1920'de 23 Nisan günü kurdular Hür Meclisi. Dünya duydu bu ünü. İtilaf devletleri korktu Türk'ün azminden, İstanbul'u zapt etti, vurdu Türk'ü yeniden. İngiltere, Fransa ve sonra da İtalya çıktılar güzel Anadolu'ya. Sevr Antlaşması'yla paylaşmaya kalktılar. Türk'ün gücüyle buna fırsat bulamadılar. Meclise başkan oldu. Orduya başkumandan düzgün, güçlü bir ordu kurdu. Kahraman atam. Bu azimle Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. 3,5 yılda düşmanı yurttan attı. Yenildi uzak topraklardan gelen zalimler. Aldı Türk vatanını, bırakmadı adsız Mehmetler. 1923 24 Temmuz'unda tüm haklar kazanıldı Lozan Antlaşması'nda. Atatürk'ün dediği gibi korktular ve gittiler. Şen İstanbul'umuzu üzgünce terk ettiler. 1923 6 Ekim gününde kahraman Türk ordusu Refet Paşa emrinde girdi İstanbul'uma bir bayram sevinciyle, kavuştu İstanbullu tekrar hür iradesine. 6 Ekim günlerin kutlu olsun İstanbul. Sana sevgimiz derin, mutlu ol sen İstanbul.
Sana bilmem hangi yönden bakayım. Gece başka, gündüz başka güzelsin. Kainatta eşsiz, tek ve özelsin. Çağlar değiştirdi sevdan İstanbul. Efendimiz malum ezelden tanır. Binlercesi şehrin canı kıskanır. Sinende yaşayan cennettir sanır. Cihanda emsalin yok ki İstanbul. Müjdeyi cihana veren nur olmuş, nurunun arzusu katında olmuş. Bir zerresiyle cihana dolmuş, nurundan ışıklar saç ki İstanbul. Köklü medeniyetlerin evisin, tarihler boyunca anneannevisin. Mukaddesatını yad elde bilsin, sırrı nikabını aç ki İstanbul. Kalbini son defa fethedenlere, elveda deyip de gidemeyenlere, imkan bulamayıp gelemeyenlere, en gün hoşgörünle kızma İstanbul. Kabe ziyaretgahların vardır, şühedadan namazgahların vardır. Alemi insanlar çok arzudardır, sevenin koynunda sar ki İstanbul. Her dinin mensubu ibadet eder, havra, kilise ve camiye gider. O insanlar gönül diliyle ne der, sessiz niyetleri duy ki İstanbul. Arz ile deniz mehtap bakıyor, gerçek yıldızlardan taçlar takıyor. Her gönülde sevdan ateş yakıyor, türlü dillerdesin bil ki İstanbul. Tüm insanlar âlâ şeyler yazmışlar, anlatacak bir söz bırakmamışlar. Nesillere misal hep taşımışlar, ölçülmez değerin var ki İstanbul. Yaşarken kalplerin vuruluşuna, dalgalı denizken duruluşuna, tanığın kalmamış kuruluşuna, aklında mı yaşın kaç ki İstanbul?
Elbet ben de bir gün gelir göçerim. İlahi yasaya benden açarım. Yardan ya da senden vaz mı geçerim? Bir eser de benden al ki İstanbul. Çınlar camilerden ezanı salası, yıkar nefisleri defi belası. Zeki midir sanki tek müptelası, Eyüp Sultan'ı başta say ki İstanbul.
Bugünü hissetmek Şile'mizin ve yaklaşık bir yıl sonra 6 Ekim 1923'te İstanbul'umuzun düşman işgalinden kurtuluşunu daha iyi anlamak için Kurtuluş Savaşı'nda yaşananları bilmek icap eder. Çünkü Kurtuluş Savaşımız bir bütündür. Bütünün büyük bir başarısıdır. O günlerde yaşananları bilmek ise bize bir ödevdir. Dilerseniz öncelikle kısaca o günleri hatırlayalım ve bugünlere nasıl ulaştığımızı, o günlerin insanlarına neler borçlu olduğumuzu görelim ve kurtuluşa can verenleri birlikte yad edelim. Kurtuluşun mimarı Büyük Atatürk 1927'deki söylevine şöyle başlar. 1919 senesi Mayıs'ının 19. günü Samsun'a çıktım ve o günlerin genel durumunu şöyle izah eder. Osmanlı Devleti'nin dahil olduğu grup Dünya Savaşı'nda mağlup olmuş, Büyük Harbin uzun seneleri zarfında millet yorgun ve yoksul düşmüş, şartları ağır bir ateşkes imzalanmış, ordunun elinden silahları alınmış ve alınmakta, ülkemizdeki azınlıklar devletin bir an önce çökmesi için çaba sarf etmekte ve itilaf devletleri uydurma nedenlerle ülkemizi işgale başlamış. İşte bu umutsuz görünüm altında doğacaktır kurtuluş mücadelesi. Herkes umutsuzdur. Bir şey yapılamayacağı inancındadır. Ordumuz yok derler. Mustafa Kemal şu karşılığı verir: yapılır. Ama paramız yok diye yanıtlar gelir. Mustafa Kemal bunlara da hemen şu karşılığı verir: bulunur. Diyelim orduyu kurduk, parayı bulduk. Düşmanlarımız hem güçlü hem çok derler bu kez. Mustafa Kemal onlara da aynı kararlılıkla yanıt verir. Olsun, yenilir. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imzaladığımız 30 Ekim 1918 tarihli Mondros Ateşkesi'nin hemen ertesinde İtilaf donanması Boğaz'a demirlemiştir. Soluğu ensemizde. Her an kadim İstanbul'u işgal etmek üzere hazırdır. Ama Mustafa Kemal Paşa demiştir bir defa, geldikleri gibi giderler diye. Kalmalarının mümkünatı yoktur. Onları göndermek, bu vatanı ebediyen Türk vatanı kılmak için Hasan Tahsin İzmir'de, Fatma Seher Hanım, namı diğer Kara Fatma, İzmit'te, Gebze'de, Şile Kabakoz'da, Şerife Bacı Kastamonu'da, Gördesli Makbule Manisa'da, Kazım Karabekir Erzurum'da ve nice isimsiz kahraman memleketimizin dört bir yanında yakmıştır kurtuluş ateşini.
Mustafa Kemal Paşa birçoklarının umutsuz olduğu bu dönemde halkına işte bu isimsiz kahramanlarına güvenmiştir. Çünkü o biliyordu ki bu milletin evlatları hiçbir zaman boyunduruk altında kalmamayı kendisine şiar edinmiştir. Metehan'ın, Kutluk Kağan'ın, Selçuk Bey'in ve Osman Bey'in de bildiği gibi. Şimdi sıra sömürgeci, işgalci güçlere bunu haykırmanın vaktiydi. Türkler ancak ve ancak bağımsız ve hür yaşarlar. Milli mücadele dönemimizde Amasya'da milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararının kurtaracağı, Erzurum'da ulusal sınırlar içinde kalan vatan parçalarının bir bütün olduğu ve birbirinden ayrılamayacağı, Sivas'ta da herhangi bir devletin tahakkümü altında kesinlikle yaşanamayacağı tüm dünyaya ilan edilmiş ve bağımsızlık konusundaki kararlılığımız bir kez daha ortaya konmuştur. İşgalci güçlerin her yerde Kuvayi Milliye Birlikleri oluşturup vatanımızı savunmamıza, işgallere karşı sesimizi duyurmamıza tepkisi ise işgal alanlarını genişletmek olmuştur. İzmir, Maraş, Antep, Aydın ve birçok şehrimiz hep işgal altındadır. Ve nihayet imparatorluğumuzun başkenti İstanbul'da İtilaf Devletlerince 16 Mart 1920'de işgal edilmiştir. O 16 Mart sabahı saat 5'te 50 kişilik bir İngiliz birliği otomobillerle Şehzadebaşı'ndaki 10. Kafkas Tümeni karargahına gelmiş, nöbetçi askerleri şehit edip koğuşa girmiş ve uyuyan askerler üzerine ateş açmıştır. Bunun sonucunda 10 askerimiz yaralanmış, 5 askerimiz de şehit düşmüştür. Savaş ve Denizcilik Bakanlıkları işgal edilmiş, Harp Okulu, Ayasofya Camii gibi çeşitli binalara makineli tüfekler yerleştirilmiş, Beyoğlu, Üsküdar ve Kadıköy'de bazı meydan ve caddeler denetim altına alınmıştır. Öngörülen merkezlerin işgalleri tamamlanınca anlaşma devletleri sıkı yönetim ilan ederek Osmanlı hükümetinden tüm asker ve subayları kışlalarına kapatmalarını istemiştir. Kent içinde de birçok kişi tutuklanmıştır. Balkan Savaşları'nın Hamidiye kahramanı Rauf Orbay, eski Genelkurmay Başkanı ve Çanakkale kahramanı Cevat Çobanlı Paşa da tutuklananlar arasındadır. Şile'mizde aynı akıbete 24 Nisan 1920'de uğramış ve İngilizlerce işgal edilmiştir. Bu süreçte yıllarca birlikte yaşadığımız ilçemizdeki Rumlar da Şile ve çevresinin Yunanistan'a katılması için büyük çabalar sarf etmiştir. Bunun karşısında Şile'mizin vatanperver halkı da Yüzbaşı Yusuf Bey öncülüğünde birleşerek Rumlara ve işgalcilere karşı mücadele etmiştir. Bu işgaller sonrasında Mustafa Kemal 23 Nisan 1920'de Ankara'da olağanüstü yetkili bir meclis toplamış ve Kurtuluş Savaşımızın sonuna kadar milli mücadelenin yönetildiği yer işte bu Büyük Millet Meclisi olmuştur.
İtilaf devletleri bu sırada 26 Nisan 1920'de Sevr Antlaşması'nı hazırlamıştır. Bu anlaşmayla Şile'mizde dahil olmak üzere Boğazlar bölgesinin yönetiminin uluslararası bir komisyona devredilmesi, Batı Anadolu ve Trakya'nın Yunanlara, Konya ve Antalya'nın İtalyanlara, Maraş, Urfa ve Antep'in Fransızlara, Musul'un İngilizlere bırakılması öngörülmüş ve Doğu'da da bir Ermeni devleti kurulması kararlaştırılmıştır. Fakat Türk'ün azmi bu kararın uygulanmasına müsaade etmeyecektir. Kazım Karabekir öncülüğündeki doğudaki birliklerimiz Ermenileri, güneydeki Kuvayi Milliye birliklerimiz yine Ermenileri ve Fransızları mağlup etmiştir. Batı cephesi ise Kurtuluş Savaşı'nın en kritik cephesi olmuştur. 1921'in başlarında İngiliz destekli Yunanları İnönü'de iki kez yenerek yalnız düşmanı değil milletin makus talihini de yeniyorduk. Kütahya Eskişehir Savaşı'nı ise kaybetmiştik ve herkes yeniden ümitsizliğe kapılmıştı. Meclisin Kayseri'ye taşınması için hazırlıklara dahi başlanmıştı. Bu umutsuz ortamda Mustafa Kemal 5 Ağustos 1921'de başkomutan oldu ve bize son bir darbe vurmak isteyen düşman karşısında Türk ordusuna şu emri verdi. Hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaş kanıyla ıslanmadıkça vatan terk olunamaz. Ve tüm zorluklara rağmen 22 gün 22 gece süren savaş sonunda düşmanın ilerleyişini durdurmayı başarmıştık. Şimdi ise sıra düşmanı yurttan söküp atmaya gelmişti. Gazi ve Mareşal Mustafa Kemal Paşa emir veriyordu. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. Ve Türk ordusu 26 Ağustos 1922'de Afyon Kocatepe'den başlattığı büyük taarruzu 9 Eylül'de İzmir'e girerek neticelendiriyordu. Sonunda zafer bizimdi. Her şeye değmişti. Çekilen bunca zorluğa, açlığa, sıkıntıya ve hasrete. Şehirlerimiz birer birer düşman işgalinden kurtulmuştu. İşte 102 yıl önce bugün Şile'mizde büyük taarruz ertesinde kurtuluşa uzanmıştı. O gün ilçemizde yaşanan coşkuyu tahmin etmek eminim ki güç değildir. İnsanların yaşadıkları acıları bir kenara bırakıp mutluluktan ağlamaları, dualar etmeleri, birbirine sarılmaları, ellerinde Türk bayraklarıyla kaza meydanında toplanmaları, marşlar, şarkılar söylemeleri. E tabi kolay mı yenilmez denilen düşmanı yenmek, kolay mı Bumin Kağan'a, Alparslan'a, Fatih'e layık olmak? İşte biz böyle zorluklara göğüs gerdik. İçimizde taşıdığımız vatan ve Allah sevgisiyle, hür yaşam arzusuyla bunu başardık. Onlar Türk'ün cenazesini hazırladıklarını düşündüler. Fakat biz bizim için hazırladıkları tabutları başlarına geçirdik.
Bu süreç elbet kolay olmadı. İlçemizde ve ülkemizde nice isimsiz kahraman vatanları için mücadeleden hiçbir zaman vazgeçmedi. Arkasına dönüp bakmadı. Birçokları şehit düştü. Şile'mizden de şehadete erişenlerle birlikte Kurtuluş Savaşı'nda toplam 38 bin şehidimiz oldu. Bir o kadar da yaralımız vardı. Geride kalanlar ise yetimler, dullar ve yıkık bir ülkeydi. Şimdi geriye dönüp baktığımızda yapmamız gereken şey vatanı için bizlere güzel bir gelecek, yaşanılabilir bir ülke armağan etmek için her şeyini ortaya kayan atalarımıza layık olabilmektir. Elbette bu ülke için canımızı veririz. Ama yaşayarak ve yaşatarak da bu ülkeye ve atalarımıza layık olabiliriz. Bilimi rehber edinerek bu ülkeyi muasır medeniyetler seviyesine çıkararak o zamanlar silahla mücadele ettiğimiz o günün işgalci güçlerine bugün fikirle, bilimle, ürettiklerimizle karşılık vererek bunu başarabiliriz. Yeter ki görevimizi en iyi şekilde yapalım. Unutmayalım ki muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda mevcuttur. Arz ederim.